Aa, aa okul günü başladı ya. Gel, otur lan yerine sen. Of tamam be hocam. Emre nerede? Emre hasta. Barış. Barış da hasta. Zeynep. Zeynep kalp durumu masajından gelemiyor. Kalp durumundan işte. Her neyse. Hocam siz sınavları okumaya başlayın. Ben dinleyeceğim. Tamam mı? Tamam okuyorum. Evet okudum çocuklar. Kaçıyorum ben, hadi bay. Ben sattığımın okulu. Bunu sıçayım bu çene kazma. Bunu satayım, hoca gelecek galiba, ses var. Tavan katına kadar çıkmışım lan. Satayım, o ne? Şerefsiz geç lan, üç saat cezası. Ne dedi bana? Şimdi ne söyleyeceğim? Sen mi söyleyeceğim ben mi? Sus lan. Şerefsiz. Ananı satayım. Gel lan sen buraya. Başlıyorum. Oo! Kaçın, disipline gitmeyeceğim lan. Oha o ne lan? Ay Emin altı. Oh. Hoca yüzme beden dersi vermiş daha en iyisi. En iyisi, en iyisi, si, si. Hadi bakalım. Ya balık gibi yüzüyorum. Bir kay. <gasps> Nasıl satayım? Su var lan. Sandım. Hadi yiyecek. Sonunda evime geldim lan. Bir daha asla ayrılmayacağım. Ah. Göremiyorum. Çistin içine bakayım. Yok. Yok bildim, yok bildim de yok bildim. Bakalım yukarı çıkayım ne yapmış. Şükür.
Evet. Balkonum. Demir. Demir lazım. Hemen demir bulmam gerek benim ya. Evet. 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 Meyra. Şuraya bir pat hocanın evini patlatacağım lan. Gizlice gideceğim oraya, hocanın evini patlatacağım. Bekle lan nasıl? Şöyle dışını da bırakayım. Hoca uyuyakalmış. Dışından patlasam daha iyi olacak da. Hadi bakayım şuradan bir T N T yapalım. Evet, kaç tane yer atayım? yedi tane. Bir çakmak. Hocam üzgünüm. Nasıl hocam ama bu kadar yet. Bana ne cezalar acı geldi. Hocam kurtarmaya geliyorum sizi hocam. Hocam. Aa, kaçıyorum oley. Ben şurayı bir yakayım. Ay, evin bahçesini yaktım. Oh, söndü. Yani uğraşırım. Babam boşuna mı böyle yapıyorum lan? Şşş. Şşş. Oh, sabır lan. İşim yok. Lan evim yanıyor. Ana. Allah yanıma ne alıyorsan. Ne alıyorsan al. Evim yanıyor. Aa! Acil durum çıkışından çıkacağım. Ananın. Nereden çıkacağımı bile bilmiyorum. O kadar fakirim işte. İşte hocayla dalga geçmeyecektim. O da benim evimi yaktı. Hocam benim evimdi bu. Hocam.